Partilere en az bir bakan verilecek. Burada bu bakanlıklar peki, yani ben şimdi burada kuşkuyla yaklaşmak zorundayım bir gazetecilik eğer görevi yapıyorsam ve şu soru aklıma geliyor. Peki bu bakanlıklar dağıtılırken isimlerini şimdi mi belirliyorsunuz, ondan sonra mı, seçimi kazanırsanız eğer ondan sonra mı belirleyeceksiniz diye.
Bazı önemli bakanlıklar belirlenebilir isim. O Sayın Genel Başkanlar oturup çalışacaklar. Yani kadro. Çok önemli. Sonra seçimden sonra da olabilir. Şimdi bir örnek vereyim.
Lütfen.
Diyelim toplam 20 bakanlık olacak. Toplam.
Evet.
6 bakanlık zaten 6 parti birer bakanlık verilecek. Çünkü burada o bizim için oy oranı başka şeyler önemli değil.
Evet.
Bu bir demokrasi ittifakı, bu bir Türkiye ittifakı. 6 bakanlık verildi 6 partiye. Kalan 14 bakanlık partilerin seçim sonucunda çıkarttığı milletvekili sayısına göre.
Oradan hesap edeceksiniz.
Tabii tabii.
Tamam. Tamam.
Demokrasinin gereği.